Ramazan'da sağlıklı beslenme nasıl olur? Bu konu hakkında önerileriniz nelerdir?
Evet, Ramazan'la birlikte malum uzun günler uzun, geceler kısa. on yedi saat insanlar aç kalıyor, oruç tutuyor maşallah. Tabii oruç tutuyor derken artık elli yıl öncesine göre oruç tutanların sayısı çok azaldı. Hemen hemen neredeyse yüzde yirmisi yirmi beşi tutuyor. Oruç tutan yok gibi. Köydeyken elli yıl önce insanların hepsi oruç tutuyordu. Çocuklar dahi yedi yaşındayken ben yedi sekiz yaşında oruç tutmaya başlamıştım. Şimdi insanların çoğu oruç tutmuyor. Çeşitli sebeplerden dolayı maşallah iyi bir gelişme var. <laughs> Şimdi orucun faydasını bilse insanlar herkes oruç tutar. Oruç tuttuğu zaman ne oluyor? Karaciğerdeki yağlar erir. Karaciğer dört, dört yüz çeşit enzim salgılar. Eğer kişi oruç tutmadığı zaman sürekli enzim salgılıyor, hormon salgılıyor, asit salgılıyor vesaire vesaire, kan yapıyor. Bağırsaktan gelen toksik maddeyi arıtmaya çalışıyor. Karaciğer çok yoğun çalışıyor, fabrika gibi. Oruç tuttuğu zaman on yedi saat bir şey yemezse kişi ne olur? Enzim, asit vesaire salgılamıyor veya çok az salgılıyor. Ne oluyor? Karaciğer hücreleri yeniliyor, kendini tamir ediyor. Kalp kendini yeniliyor. Kalp atışları normal olarak yetmiş ile hafif düşüyor. yüz bin defa günde kalp atışı varsa seksen bine düşüyor. Böylece kalp kasları, kalp hücreleri kendini yeniliyor, tamir ediyor. Beyinde sinir sistemiyle vücuda milyonlarca haber gider. Nörotransmitter, postacı. Haber verir hücrelere şunu yap, bunu yap, komut taşıyan nedir? Nörotransmitter denen postacı. Böylece sinirler beyin temizlendiği için arınır, temizlenir, yenilenir. Faydasını saymak çok çok uzun süre. Fakat bizi ilgilendiren burada insanların Ramazan'da on yedi saat aç kalınca ne yapıyor? Hemen saldırıyor. Çok yiyor. <laughs> Çorba, kuru fasulye, nohut, mercimek, efendim sarmaydı, dolmaydı, arkasından salata, tatlı derken yemekten sonra da çay, kahve, kola, arkasından tatlı vesaire ne olur? Mide şişiyor, mide balon gibi. Şöyle balon getirdim bugün. <laughs> Ama mide balon gibi ama nasıl balon? Kas balonu, kas gibi. Kas torbası gibi. İnsanın midesi birçok yan kaslar, düz kaslar, çizgi kaslar, kaslardan oluşan bir torba gibidir mide. Genişler, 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 büyür. Kişi beş kilo otursa efendim karpuz yiyor, üzüm yiyor, incir yiyor, yanında efendim çorba içiyor, kuru fasulye, pilav vesaire vesaire durmadan yiyor. beş kilo yiyen var. Büyür de büyür. Balon gibi mide.
Ve tabii ki ondan sonra reflü başlıyor, şişkinlik başlıyor, hazımsızlık başlıyor, ağrılar, sancılar. Hemen de olmayabilir. Zamanla bu birçok hastalığı tetikleyebilir. En ideal beslenme nedir? Yani Ramazan'da ne yapmak gerekir? Ramazan haricinde de bir kurala uymak gerekir. Peygamberimizin bir sünneti var. Nedir? Yemekten önce salata veya meyve yemek. Hı hı. Salataya ya yemeğe salata veya meyveyle başlamak gerekir. Çorbayla başlarsanız ne olur? Çorbayla başladığınızda mide birdenbire açılır. Yersiniz yersiniz balon gibi şişer, genişler genişler. Oysa salata veya meyveyle yediğiniz başladığınızda bir tane meyve veya kavuz, karpun, üzüm her neyse veyahut da salatayla başlamak gerekir yemeğe. Neden? Çünkü çorbayla başladığınızda yemeğe bu katı gıdalar, kuru fasulye, nohut, mercimek, bezelye, barbunya vesaire veya un mamulleri, hamur işleri, makarna, börek, çörek hepsi aşağı iner. Bunlar hemen çözülen gıdalar, katı gıdalar midenin alt kısmına indi. Arkasından meyve yediniz, üstte kaldı. Lifli madde yukarıda kaldı. Veya salata yediniz, yukarıda kaldı. Midenin altı ve üstü ne oldu? Mide çalışıyor. Çamaşır makinesi gibi durmadan böyle pompalı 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 durmadan çalışıyor. Ne kadar çalışırsa çalışsın midenin altında bu kişinin yemiş olduğu, içmiş olduğu çorba, kuru fasulye, nohut, mercimek, vesaire veyahut da dolma, sarma hepsi altta kaldı. Salata da meyve de sonra yediği için üstte. Peki ne olacak? Bunlar sindirilmiyor. Tam sindirilmiyor. Şimdi kişi mide iki saat çalıştı. Artık burada hazmedilecek bir şey yok diyor mide. Beyne sinyal gönderiyor. Diyor ki tamam bitti gitti. Ama yukarısından haberi yok. Çünkü üstte, burada sinir yok. Midenin içerisinde. Alttan bakıyor, kontrol ediyor. Tamam sindirildi. Bırakabilirsin. Alt kapak açılıyor. Açılır açılmaz yediği her şey yani büre, püre haline geliyor. Hepsi aşağı iniyor. İnce bağır. on iki parmak bağırsağına. Bu ne olur? Şişkinlik, hazımsızlık, kabızlık, ishal, bir sürü hastalık tetikler bu. Tehlikeli bir durum. Çünkü diğerleri sindirilmedi. Bu üsttekiler sindirilmediği için ne oldu? Sindirim rahatsızları başlar.
Hmm.
Bu karaciğeri yorar, pankreası yorar, on iki parmak bağırsağını, ince bağırsağı, kalın bağırsağı, bütün sindirim sistemini bu tür beslenme yorar. Ha, böyle beslenme devam ederse kişi, kişi de halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik, omuz, sırt, bel, baş ağrıları başlar. Zamanla alerjik hastalıklar, cilt hastalıkları, panik atak, depresyon, ölüm korkusu vesaire vesaire bir sürü hastalık başlar. Niçin? Çünkü sindirmiyor. Peygamberimizin sünneti nedir?
Önce yemeğe, Ramazan'la ilgili değil bu sadece. Genelde her zaman salatayla başlamak veya meyveyle başlamak. Salatayla veya meyveyle başladığınızda ne oldu? Bunu ters çevirdik. Altta kaldı sebze meyve. Altta kaldı. Üstüne efendim çorba, kuru fasulye, nohut, mercimek, bezelye, barbunya veya hamur işi yediniz, ne yerseniz yiyin. Öbürleri zaten nedir? Çözülen gıdalar. Bu çözülmeyen lifli maddeler altta. Çamaşır makinesi gibi çalışan bu mide ne yapıyor? Böyle çalkalıyor, çalkalıyor, çalkalıyor. Lifli madde altta olduğu için bunun sindirilmesi kolay değil. Zor. Eğer önce çorbayla başlarsa kişi iki saatte hazmediyorsa, mide gönderiyorsa on iki parmak bağırsağına, önce meyveyle, salatayla başlarsa kişi yemeğe dört saat çalışıyor. Bunu hazmetmek için. Hmm. Yani tam sindiriyor. Salatayla meyveyle başlarsa kişi mide onu hemen göndermez. dört saat çalıştıktan sonra, iyice hazmettikten sonra püre haline getirdikten sonra, yani bunun gibi püre haline getirdikten sonra gönderir. on iki parmak bağırsağına. Ama kişi çorbayla başlarsa yeme <clears throat> ne olur? Sindirmeden, hazmetmeden, püre haline getirmeden, püre haline, püre haline getirmeden gönderir. Bu da karaciğeri yorar, pankreası yorar. on iki parmak bağırsağını, ince bağırsak. Bu da zamanla organlar çalışa çalışa yorulur, yağlanır. Kişide göbek oluşur, kalça, basen vesaire vesaire.
Evet.
Bayanlarda basen, erkeklerde göbek yağlanır, yağlanır, yağlanır. Bu da birçok hastalığı tetikler. Peygamber Efendimiz'in sünneti neymiş? Yemekten önce salata veya meyve. Arkasından fark etmez. Şimdi kişi eğer ki yemeğe sebze ve meyveyle başlarsa bu birincisi sünnettir. Sevap. İki, sağlıklıdır. Neden? Midedeki salatayla <clears throat> meyveyle başladığınızda midede ne varsa temizler. Bağırsaklardaki bütün besin artıklarını temizler. Fırça gibi aşağı indirir. Ta kalın bağırsağa kadar yeter. Bağırsağın <clears throat> pardon <clears throat> bağırsaklara peristalik bir hareket kazandırır. Çalıştırır, hareketlendirir. Mide gazını yok eder. <clears throat> Bağırsak gazını yok eder. Mide şişkinliğini, bağırsak şişkinliğini yok eder. Çünkü hareketlendiriyor. Çünkü bu lifli maddeler bağırsakları açar, genişletir, hareketlendirir. Fırça gibi temizler, ne varsa aşağı indirir. Hepsini.
İshali önler, kabızlığı önler. Kabız olursa kişi zamanla alerjik hastalıklar, cilt hastalıkları, panik atak, depresyon, ülseratif kolit, kolit, morbus, Crohn vesaire birçok hastalık tetikler kabızlık birçok hastalığın sebebidir. Çünkü orada kabızlıkta zehirli gazlar, mantarlar, zehirli mantarlar, zararlı mantarlar, bağırsaktaki zehirli gazlar, zehirli alkoller üretiyor. Bakteriler, zehirli gazlar, zehirli alkoller, bunlar yakıyor bağırsağı. Kabızlık, kabız, kabız önemsemiyor. Adam iki gün tuvalete gitmiyor, üç gün tuvalete, dört gün tuvalete önemsemiyor, önemli değil. Ama ne oluyor? Bağırsak yanıyor. Zehirli gazlar üretiyor, mikroplar. Bunlar da nereye gidiyor? Emiliyor, karaciğere geliyor. Karaciğer arıtmaya çalışıyor, arıtamıyor. Nereye gidiyor? Beyne gidiyor. Kişi de başlıyor stres, gerilim, üzüntü, sıkıntı, depresyon. Veya böbreğe gidiyor, böbrek yetmezliğine. Pankreasa gidiyor, şeker hastalığına. Kabızlık bütün hastalıkları tetikliyor. Kabızlığı önler. Hemoroidi, fistülü oluşmasını önler. Çünkü ne varsa temizledi. Sebze ve meyve önce başladığı zaman kişi yemiyor. Ağız kokusunu, ter kokusunu, idrar kokusunu, defacet kokusunu önler. Alerjik hastalıkları, cilt hastalıkları, depresyon, panik atak, stres önler. Kişiye enerji verir çünkü ters, yani önce çorbayla başlarsa ne olur? Bunu hazmetmek için aşırı sindirim sistemi çalışacak, enerji harcayacak. E, enerji harcamasa ne olur? Vücudun direnci kendine gelir. Ee, artı yemekten önce tabii ki mümkünse bir veya iki, içebiliyorsa iki bardak su içmek gerekir. Böylece sindirimi kolaylaştırır. Evet, yani Ramazan'da beslenmek çok önemli. Dikkat edilmezse birçok hastalığı tetikler. on yedi saat aç kaldım, hemen şunu yiyeyim, hemen bunu yiyeyim diye birdenbire. Burada kimler zararda? Oruç tutmayanlar zararda. Çünkü oruç tutmayan insan işte on iki ay sürekli karaciğer yoruluyor, pankreas yoruluyor, böbrekler yoruluyor, beyin, bütün organlarda deformasyon meydana geliyor. Kişi sürekli yaşlanıyor, hücreler yaşlanıyor. Oruç tuttuğu zaman bütün organlardaki hücreler yenileniyor, temizleniyor, arınıyor.